21 yıllık karanlık, ülkeyi açlıkla imtihan eden, yoksullukta, yolsuzlukta sınır tanımayan, yaptığı iyi işleri kendisine, yaptırdığı kötü işleri devlete yıkan, yıpranmış despot yapıyı yine yenemediniz. Tüm ülke muhalefeti arkanızdayken alınan %47,8 size yeterli geliyorsa yine sözüm yok. Ama %25 oy almak, üflesen yıkılacak Erdoğan'ı yenememek bana yeterli gelmiyor. Hatta hazmedemiyorum. Halen sizin yanınızda "Efendim tarihi bir oy aldık" diyenleri dinlemeniz, hatta ciddiye almanız beni ve milyonları çıldırtıyor. İyi bir insansınız. İyi bir abisiniz. İyi bir baba, iyi bir eş, iyi bir dedesiniz. Ama başarılı bir siyasetçi olamadınız. Direnmemiz gerektiğinde direniriz. Değişim zamanı gelince de değişim şart diyebilmeliyiz. Şimdi herkes başını kuma gömmüş bekliyor. Ben başımı kuma gömmüyorum. Başarısız olduk, değişim şart ve kral çıplak.